Yani bu Velioğlu apartmanıyla Sabır apartmanı 28 ile 30 kişi arasında tahminim bir rahmetli olan komşularımız vardı. Yani bir kısmı hastanede de vefat etti daha sonradan. Diğer tarafta da 5 komşumuz rahmetli olmuştu. Ortalama ilk etapta 15'e yakın bina yıkıldı. Akabinde 100'e yakın bina ağır hasarlı. Orta hasarlı bina da var bir 15'e yakın. Yani şimdi şöyle bir şey anlatayım. Ağır hasarlı, şu karşıda gördüğünüz bina ağır hasarlı, tek bir bina geçiyor ama 20 daire var. 15 daire var. Öyle binalar, yıkılan binaların çoğu 24 dairelik eski binalardı. Allah yardımcımız olsun. İnşallah devletimizin katkısıyla, milletimizin yardımıyla bir araya gelerek yerinde dönüşümü yapacağız. Komşularımızın bu mağduriyetini gidereceğiz diye düşünüyorum. Velioğlu Apartmanı ile Sabır Apartman ilk depremin 4-17 depreminde yıkılan ortalama 28 kişi komşumuz rahmetli oldu o apartmanda. Her üç depremi de Malatya'da yaşadık. Saat 4:17 itibariyle Uçbağlar Mahallesi'nde hemen No 32 ve 30 yerinde aynı 15 saniye içinde yıkıldı. Orada birçok komşumuz rahmetli oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Çok büyük acı yaşadık. Çok büyük bir felaketti. Mahalle olarak birçok konutumuz hemen hemen iki konuttan bir tanesi ya ağır hasarlı ya orta hasarlı ya yıkıldı. Ortaya çok vahim bir sonuç çıkıyor. Bütün mahalleler öyle. Şehir merkezini sonradan gezdik, gördük. İnanın ki Malatya'daki hasar çok büyük. Daha yıkılacak birçok bina var. Enkazları, yıkılanları kaldırdık ama bugün yıkılacak binalara daha sıra gelmedi. Karşıda gördüğünüz sağımızdaki, solumuzdaki binaların çoğu ağır hasarlı, yıkılacak binalar. Allah yardımcımız olsun ama şunu söylemek istiyorum. Biz Malatyalılar olarak Malatya'yı terk etmeyeceğiz. Malatya'da kalacağız. Ticareti Malatya'da yapacağız. Alışverişi Malatya'da yapacağız. Malatya esnafını kalkındıracağız. Malatya sanayisini kalkındıracağız. Bunun için de gerek Malatya'daki yerel yöneticiler, gerekse bu şehrin vekilleri, siyasi temsilcileri, il başkanları, diğer partideki teşkilatların bir araya gelip istişare yapmaları lazım. Artık bugün siyaset üstü Malatya'yı konuşmamız gerekir. A partisi, B partisi değil de Malatya'nın kanaat önderlerinin bir an önce bir araya gelip bu şehri nasıl ayağa kaldırırız Düşüncesinde olmalı. Şunu da söylemek gerekir. Artık devletin verecek yardım, besleme, erzak, su benzeri şeyleri beklemesinler. Ticarete başlasınlar, iş yerlerini açsınlar. Yani çalışmaya başlasınlar. Yani ticaret ruhunun olduğu her yerde inanın ki aş da oluyor, ekmek de oluyor, iş de oluyor. Lütfen iş yerlerimizi açalım. Esnaflarımız dönsünler şehire. Bu şehri yönetenler de onlara iş yapacak yerleri ve imkanları versinler. Az hasarlı, burada hem ticaretimi yapıyordum hem muhtarlık faaliyetlerini götürüyordum. Ancak Büyükşehir Belediyesi İçişleri Bakanlığı'nın göndermiş olduğu muhtar konteynerini bizlere tahsis etti. Onu da Millet Bahçesi'nin köşesine koyduk ama daha içerisindeki donanımları, malzemeleri hazır değil. Onlar tamamlandığı andan itibaren muhtarlık hizmetimizi yine orada vereceğiz. 40'a yakın, tam rakam belli değil çünkü ara sokaklarda olanlar toplaması biraz şey, 40'ın üzerinde rahmetli olanlar var. Zaten ilk depremde Sabır Apartmanı'yla Velioğlu Apartmanı'nda 40'ın 30'un üzerindeydi. Yine ikinci depremde itfaiyenin karşısında 4-5 tane komşumuz rahmetli oldu. Biz en büyük hasarı ikinci depremde aldık. Birçok binamız ikinci depremde yıkıldı. Dolayısıyla vatandaşlar evde değildi. Malatya'da da en büyük hasar ikinci depremle birlikte oldu. Vatandaşlar dışarıdaydı. O yüzden Malatya'daki ölü sayısı 1300, 1200'lü, 1300'lü rakamlar arasında. O yüzden biz gündeme gelmiyoruz. Bina, şehir gitmiş, yerle bir olmuş. Bugün Hatay'dan, bugün Adıyaman'dan, bugün Kahramanmaraş'tan daha fazla binası, konutu, iş yeri yıkılan, şehri olmayan bir Malatya'yı gündeme bile taşıyan yok. Üzülüyoruz. Üzülüyoruz yani.
Balyoz olan getirsin.
Sessiz olun, sessiz! Sessiz olun, sessiz!
Açın! Açın yolu, açın yolu, aç! Geç sola geç! Gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi.
Dönün, dönün. Dönün abi, dönün. Bir dakika, bir dönelim. Dön abi, dön.
Bir dakika dayı. Acele etme, acele etme, acele etme. Aç aç aç. Altına al. Altına al, altına al. Altına al. Altına al. Altına al. En altına kadar.
Gayet iyi, durumu gayet iyi.
Gel bu taraftan gel bir oradan çık.
Yardım bak. Abi bileklerine bakın, yük bileklerinin üstüne.
Tamam.